Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar sizler için süper video hazırladık. Lütfen videomuzu sona kadar izleyin ve kanalımıza abone olun. Dilerseniz videomuza geçelim. Sezon finalinde ne olacak? Reyhan'a ne olacak? Emir'in büyük imtihanı ne? Narin, Kemal için mücadele edecek mi? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Öncelikle dizimizin sezon finali yapmasını istemiyorsanız ve ayrıca Reyhan ve bebeğine bir zarar gelmesin diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişiyiz görmüş olalım. Hemen Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yemin dizisinin yeni bölümünde Yemin dizisi bu cuma yayınlanacak olan iki yüz kırkıncı bölümü ile ikinci sezonunu sonlandıracak. Yani Yemin dizisinin sezon finali bölümü, bir Mayıs Cuma günü Kanal yedi ekranlarında olacak. Ayrıca dizide ciddi oyuncu değişiklikleri olacağı da bekleniyor. Reyhan herkese rağmen kararında ısrarlı davranacak ve bu durum da onun hayatını tehlikeye atmasına neden olacak. Dizimiz de sezon finaline gireceği için sezon finali bölümünde her şey alt üst olacak. Tüm dengelerin alt üst olduğu bu bölümde Reyhan da diziye veda edeceği için bizi bir o kadar üzüntülü bir bölüm bekliyor. Bundan sonra Emir'i zor günler bekliyor olacak. Çünkü Reyhan diziden ayrılacak ve Emir çok sevdiği karısının bu ayrılışına dayanamayacak. Bu yüzden Reyhan'ın diziden ayrılışı ile Emir bu duruma çok üzülecek ve Emir uzun bir süreliğine kendine gelemeyecek, ama daha sonradan hayata yeni bir sayfa açmaya çalışsa da fazla başarılı olamayacak. Emir uzun süre Reyhan'ı aklından çıkaramayacak ve onunla yaşadığı anılarını hatırlayıp üzülecek. Bu konuda herkes Emir'e destek olurken Cavidan ise Reyhan'ın ayrılışına çok sevinecek. Cavidan'ın durumu da gün geçtikçe hem kötüleşecek hem de hayatı tehlikeye girecek. Ayrıca Cemre Cavidan'dan intikamını almak için her yolu deneyecek ve Cavidan uzun süre kimyasal dolu fabrikada kilitli kaldığı için gün geçtikçe onda ciddi belirtiler ortaya çıkacak. Her ne kadar Cavidan sonradan tedavi olsa da bu durum onda hasarlara neden olacak. Onun için Cavidan'ı zor günler bekliyor. Oya'nın amacı ise hem Masal'ın hem de Kemal'in Narin'i unutmasını sağlayıp Narin'i onlardan uzak tutmaktır. İlk zamanlarda Oya amacına ulaşsa da sonradan Narin Oya ve Pelin'in tüm oyunlarını bozacak ve Kemal ve Masal'ı korumak için elinden geleni yapacak. Narin bu zorlukları da atlatacak ve sonrasında Kemal ve Narin kavuşacaklar. Emir ne yaparsa yapsın Reyhan'ın kararını değiştiremez. Elbette Emir, Reyhan'ın ölmesini istemiyor. Bu nedenle Emir, Reyhan için farklı planlar yapacak. Meryem'in Reyhan'a verdiği kitap, Reyhan'ı çok umutlu kılıyor. Reyhan, not defterine yazarak her şeyin çok iyi olacağını ve bebeğini kucağına alacağını düşünüyor. Reyhan olaya farklı bir pencereden bakıyor. Çok sevdiği Emir'in sözleri bile Reyhan'ı bir iğne gibi incitiyor. Öyle ki Reyhan Emir'e, bebeğimi öldürmene izin vermeyeceğim, dedi. Anlamıyorum, tıp şimdi çok gelişmiş, Reyhan ve Emir neden başka bir hastaneye gitmiyor? Her neyse, bu hastane ve doktorlar çok garipti. Emir, annesinin bir anda iyi bir melek gibi davranması için bir anlam ifade edemez, annesinin Reyhan'ı istemediğini de biliyor. Emir annesinin garip durumlarından şüphelenir, ancak olayların üzerinden geçmez. Emir'in annesinin harcandığı parayı asla sorgulamaması ayrı bir olay. Yemin serisi sezon final haftası için çok gizli bir sahne yaptı. Reyhan'a ne olacağını hepimiz biliyoruz, ama aynı zamanda Cavidan için çok kötü bir sezon finali olacağını düşünüyorum. Kemal ve Narin farkında olmadan Oya'nın kötü tuzağına düştüler. Ne yazık ki, Narin Kemal'den gerçeği gizlediği sürece kazanan her zaman Oya olacaktır. Narin'in Pelin'i Kemal'e uydurma düşüncesi Kemal'e bir anlam ifade etmiyor. Narin hatasını Oya'ya inanarak sürdürür. Kemal, Oya'ya inanmak istemiyor. Bu yüzden Kemal Narin'in gözlerine bakar ve, Oya'nın planını biliyor muydun? Narin ilk başta biraz şaşırmış olsa da hemen durumu toparlar. Narin Kemal'e, evet, biliyordum, masal için doğru olanı yapacağım. Bu yüzden Kemal ve Narin her zaman kaybederler. Her ikisi de birbirleri hakkında ne hissettiklerini tam olarak yansıtmıyor. Tabii ki, bu Oya'yı mutlu ediyor. Uzun bir süre Narin, Kemal'e Oya'nın ne yaptığını söylemez. Bu nedenle Kemal'in gerçekleri görmesi gerekiyor. Bu yüzden Kemal, Oya Narin'i tehdit ederken söylediklerini yakalamalı ve duymalıdır. Ancak Oya çok uyanık olduğu için hiç kimse tarafından kolayca yakalanmaz. Bu hafta Kemal ve Narin arasındaki ilişkilerde çok farklı olmayacak ama bence sezon finalinde iki yüz kırk beşinci bölümde bizi mutlu edecek sürpriz bir sahne olacak. Yemin dizisinin yeni bölümünde Reyhan herkese rağmen ısrarlı davranacak, Reyhan'ın bu ısrarlı davranışına herkes çok üzülecek ve Reyhan'ı bu kararından vazgeçirebilmek için her yolu deneyecekler. Eğer Reyhan sözleşmesini yenilerse Reyhan'ın doğumu ona bir zarar vermeyecek, Reyhan kurtulup Emir ve bebeği ile mutlu olacak, sözleşmesi yenilenmezse de Reyhan ya ölecek ya da Emir ile arası bozulacak, çünkü Reyhan bebeğini aldırmak istemezken Emir Reyhan'ın hayatı için bebekten vazgeçecek. Bunu gören Reyhan Emir'e sinir olacak ve bebeği eğer aldırırlarsa Emir'i bir bebek katili olarak görecektir. Bunun sonucunda da Reyhan, Emir'den boşanarak diziden ayrılacaktır. Bu durumda Emir'de ciddi bir travmaya ve onda kapanmayan yaraların açılmasına neden olacak, onun için Emir'i zor günler bekliyor olacak.
Hikmet Bey de yavaş yavaş iyileşme belirtileri gösterecek, çünkü Hikmet Bey, Reyhan'ın hasta olduğu haberini aldığından beri Reyhan için mücadele edecek, bunun sonucunda Hikmet Bey iyileşecek ve Emir'e tüm gerçekleri anlatacak ve ayrıca Hikmet Bey, Cavidan'ın gerçek yüzünü ortaya çıkaracak, bu yüzden Cavidan'ı zor günler bekliyor. Narin de Oya'ya karşı son yaptığı hamleden sonra Oya, Narin'e karşı büyük bir tuzak kuracak, ama o tuzak Oya'nın sonu olacak, çünkü Narin Oya ve Pelin'in gerçek yüzünü görecek ve gerçekleri Kemal'e anlatacak, bunun sonucunda ise Kemal, Oya'ya çok kızıp onu evden kovacak, Kemal ardından Narin ile hayatını tekrardan birleştirmek isteyecek, bunun üzerine Kemal, Narin'e evlenme teklifi edecektir, yani onlar da önümüzdeki bölümlerde çok mutlu olacaklar. Yemin dizisinin yeni bölümünde Emir Reyhan'ı ikna edebilmek için her yolu deneyecek, ancak Reyhan bu konuda kesin kararlı olduğundan Emir'i dinlemeyecektir. Emir Reyhan'ın bu kararlı davranışını görünce çok üzülecek, yine de Emir, Reyhan'ın hayatına bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak, büyük ihtimalle bu durum aralarında bir anlaşmazlığın doğmasına neden olacak, eğer Reyhan sözleşmesini yenilemezse diziden ayrılacaktır, bunun için ya Reyhan ölecek ya da Emir ile yollarını ayıracak, ama Reyhan sözleşmesini yenilerse diğer sezonda Emir ve Reyhan bebeğiyle mutlu olacaklardır. Hikmet Bey de Reyhan'ın hayatının tehlikede olduğunu öğrendiğinden beri parmaklarını oynatmaya tekrardan başlamıştı, onun için Hikmet Bey Reyhan için mücadele edecek ve iyileşme sürecine girecek, yakında Hikmet Bey'in de iyileşeceğini belirtmiş olalım, ayrıca artık Cavidan'ın da diziden ayrılacağını belirtmiş olalım, çünkü artık Cavidan'ın düşmanları giderek çoğaldı, ayrıca en son kimyasal dolu bir fabrikada kilitli kalması sonucu iç organları da ciddi manada zedelenmiş durumda, yani düşmanlarından kurtulsa bile iç organları ciddi derecede zarar gördüğü için ölecektir. Eğer Cavidan bundan da kurtulursa onu kaçınılmaz bir son bekliyor olacak, çünkü gerçekler bir bir ortaya çıkacak ve Hikmet Bey de iyileşeceği için Cavidan'a unutamayacağı bir ders vererek onun sonunu getirecektir. Narin Kemal ve Pelin'i kıskanacak ve bunu kimselere belli ettirmeyecektir. Ancak Narin hala Kemal'i sevdiğinden onu kaybetmek istemeyecek, ayrıca Oya, Kemal ve Pelin'in arasını yapmak için her yolu deneyecektir. Bu yolda Pelin de planlar kuracak, çünkü Oya Pelin'e destek olup onunla birlik olacak, Narin de onların bu planlarını ortaya çıkaracak ve Kemal tüm gerçekleri öğrenecek, bunun üzerine Kemal hem üzülecek hem de büyük bir pişmanlık yaşayacak.
Evet arkadaşlar, sonuç olarak sizlerle fikirlerimi paylaşıyorum. Yemin dizisinin sezon finali bölümü, bir Mayıs Cuma günü Kanal yedi ekranlarında olacak. Ayrıca dizide ciddi oyuncu değişiklikleri olacağı da bekleniyor. Reyhan herkese rağmen kararında ısrarlı davranacak ve bu durum da onun hayatını tehlikeye atmasına neden olacak. Dizimiz de sezon finaline gireceği için sezon finali bölümünde her şey alt üst olacak. Tüm dengelerin alt üst olduğu bu bölümde Reyhan da diziye veda edeceği için bizi bir o kadar üzüntülü bir bölüm bekliyor. Bundan sonra Emir'i zor günler bekliyor olacak. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için, abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.